Herkese iyi günler. Bugün Stockfish seviye 6'ya karşı rövanş mücadelemizi, intikam günümüzü izleyeceğiz. İlk 7 hamle farklı bir zamanda, geri kalan hamleler farklı bir zamanda iki oturum halinde oynanmış bir maç. D4'e at F6 esnek bir hamle. Merkezdeki beyaz kareleri kontrol ediyoruz. Rakibin hemen D5 sürmesinin önüne geçiyoruz. Hemen E4 ile hızlıca piyonu merkeze gelmesinin önüne geçiyoruz. At F3 ile merkeze yönelik bir hamle. D6 ile rakibin D5 sürüşünü bir hamle bir şeyle daha bir taşla daha engellemiş bulunuyoruz. C4 ile D5 yönelik bir hamle. Önce bir fil B4, sonra fillerin değişimi, ardından D5'te vezir gambitine benzer bir pozisyon oluştu. Burada Bogo Indian Defense Exchange varyasyon, değişim varyasyonu, Bogo Hint savunması diyorlar buna. Bilgisayar öyle söylüyor. At C3, kısa rok. Burada karşılıklı gelişim hamleleri yapıyoruz. Rokumuzu attık. E3 ile D4'ü sağlam tutuyor. Atı D7'den geliştiriyorum ki amaç D7'deki atla C5'e destek vermek. Yani burada C5 sürüp merkezi desteklemek, merkezdeki gerilimi artırmak istiyorum. Onun için at B D7 hamlesi önemliydi. Atla aldım. Merkezdeki gerilimi sürdürmek istiyorum. Ayrıca C piyonu ile ilgili planım devam etmekte. Önce bir tane B6 sürüyorum. Amacım fili B7'den geliştirmek. D5 karesine ve bu çapraza fille bakmak istiyorum. Merkezdeki beyaz karelerde fille oyun aramaya çalışacağım. Fili hemen geldi. Burada bizim hemen bir C6 sürmemizi engellemek istiyor. C6 ile fili kovalamak şu an mümkün değil. Piyon boşta çünkü. Önce bir fil B7. Daha sonra atların değişiminden sonra A6 karesini bizim A6 sürmemizi engellemiş oldu bir nevi. Ve burada tabii en önemli plan vezirin de E2'ye gelmesinin sebebi rakibin hemen E4'te filin merkezdeki fili burada kovalamak istiyor. Burada öncelikle ben C6 hamlesini çok hesapladım. Burada C6 hamlesine direkt alabiliyor diye düşündüm. Meğer burada taktik bir pozisyon varmış. Burada kaleyle çok rahat bir şekilde bu fili düşürebiliyormuşuz. Yani çünkü fili alırsa önce kale Kaçtığı zaman diğer kalede düşüyor. Yani burada net bir kazanç varmış. Bunu kaçırdım. O yüzden C6 hamlesini fili rahatsız etmediğini düşündüm. Hemen alabiliyor diye düşündüm. Onun için C5 oynadım. Bu da merkeze yönelik güzel bir hamle. C5 sürmek istiyorduk zaten. İstediğimizde almış olduk aslına bakarsanız. Kısa rok. Vezir E7. Vezir E7'nin amacı yine C5 piyonunu desteklemek istedim. Atın C5 piyonunu korumadaki görevini vezire bırakmak istedim. Burada atı F3 ve E5, E4 karesine F3, F6'dan E4 karesine zıplatarak ata güzel bir pozisyon vermek istiyorum aslına bakarsanız. Veya vezir ve fil bataryasıyla saldırılan A6 karesini at B8 ve A6 sürüşüyle fili kovalamak istiyorum belki. Bu tür şeylerle, imkanlarla veziri E7'ye gelmek istedim. C5 karesini koruması için. Bir tane H3 sürüşüne at B8 tam olarak dediğim gibi amacım A6 sürüp fili kovalamak. Atı tekrar başlangıç karesine geri götürüyorum bu yüzden. Konum kapalı bir konum. Açılmaya müsait bir konum ama hala da kapalı bir konum. O yüzden bu tür at manevraları oluyor bu tür konumlarda. Bir hatalı hamle diyor bilgisayar zaten ama burada A6 sürüşünü gerçekleştirdim. Burada piyonu aldıktan sonra ben burada fili kaçamayacağımı düşündüm. İşte fili dedim kaçsak. Yani burada bir tempo şansımız varmış aslında. Mesela ben burada filin sıkıştığını falan sanıyordum. Hani öyle bir şeyim vardı. Fil burada sıkıştı diyordum. İşte diyelim boş bir hamle yapalım. Tempo kaybedelim. Bu sefer işte şey oluyor yani. Yine buradan kurtulabiliyormuşuz. Tehditle geldiğimiz için, kaleyi tehdit ederek geldiğimiz için işin detayı oymuş. Filimizi kurtarabiliyormuşuz. O yüzden piyonu almadım burada. Bir eksik hesap yaptık. Filleri değişmek istedim. Değiştim. Piyonlar değişildi. Burada B4 hamlesinden sonra zaten ilk başta alınamıyor zaten. At boşta kalıyor. İlk başta şunu hesapladım. Burada da yani acayip bir şeye geldi iş. Yani burada vezirle aldığı zaman zaten otomatikman 2 ile basıyor ata. Ata 2 ile basıyor. İşte siz bunu aldığınız zaman buradan at sıkışıyor falan. Bayağı sıkıntı yani atı kaybediyorsunuz. Atın da bundan sonra gidecek bir yeri yok zaten. Yani taşlar birbiriyle hiçbir şekilde koordine değil. A7'ye gelseniz burada piyon boşta kalıyor falan. Yani büyük sıkıntı. Yani bu pozisyon hiç iyi değildi. O yüzden daha sonra tabii oyunun göz kızgınlığıyla şurada atla beraber alabildiğimi fark ettim. Atla alabiliyormuşum. Böylece bir piyon aslında bedava piyon almış olduk.
Vezirle gelince hemen atı destekledim. Ata güzel bir pozisyon vermiş oldum ve iki piyonla da ilerliyorum. Bir tanesi geçer piyon. Hala terfi karesine uzak olsa bile. Şu atın macerasına iyi bakın. Yani önce D7'ye geldi, sonra B8'e geldi. B8'den işte C3'lere, oradan B4'lere. Yani bize bu maçı kazandırdıysa at kazandırdı diyebiliriz. Kaleyle C5 piyonunu destekliyorum. Atımızı kovalıyor. Atı A6'ya gelip yine C5 piyonunu destekleme amaçlı atı A6'dan değerlendiriyorum. Taşları yeniden organize etmek kapalı pozisyonlarda, rakibinizin sizin taşlarınızı savunmaya bağladığı pozisyonlarda taşlarınızı yeniden organize etmek, işte kalem piyonumu korurken bir kuvvette daha korumak, aşırı koruma yapmak, böylece taşlarından bir tanesini serbestleştirmek, serbestleştirdiğiniz taşı ona yeni görevler vermek, daha aktif kullanabilmek. Bunlar çok önemli meseleler. Taşları tekrardan manevra edebilmek. Bu maçta bunu görüyoruz. Açık hatta kalesine geldi. Ben de bilgisayarın önerdiği ilk hamle at B8, tekrar geri geliyoruz. Amacımız burada at D7 olabilir, at C6 olabilir. Yani çok farklı atın gidebileceği yerler var. Burada tehdit rakibin D7'ye sızma girişimi, D7'ye, D8'e. Çünkü D8'i sizin savunmasına vezir ve kale D8'in savunmasına bağlı. D7'nin savunmasına atımız ve vezirimiz bağlı. Yani rakip mümkün olduğunca taşımızı kritik kalelerin ve kritik taşların savunmasına bağlamaya çalışıyor. Biz ise mümkün olduğunca çok taşımızı serbest hareket ettirip daha iyi, daha etkili pozisyon elde etmeye çalışıyoruz. Burada hemen hızlıca bir taktiksel kazanç vesaire bulma şansımız yok. Zaten bir tanesini kaçırmışız. Oyunun başında gösterdik. C6 sürüşü aslında oluyormuş. Ben olmuyor diye düşündüm. O da öyle bir ufak bir hesap hatası olmuş. Kale A7 ile artık 7. yatayı D7'nin savunmasından atı kurtarmış olduk. Artık 2 ile orayı savunuyoruz. Rakip 2 kaleyle oraya saldırıyor. Atla geliyor. Atla gelmesinin amacı D7'ye tabii ki bir baskı kurmak. D7 ile ilgili planlarını gerçekleştirmek ve yine şu atımızı ve kalemizi, vezirimizi D7 karesinin savunmasına bağlamak istiyor. Atı önce kovalamamız lazım. Atı kovaladıktan sonra A5 karesindeki piyonun savunmasını ata devrediyoruz. Ve atı uygun bir durumda D4 karesine atlatarak D4 karesine atlatarak orada kalelerin önünü tıkayabiliriz diye böyle bir fikir de var. Hızlıca piyonlarla hücum etmek istiyor. Kaleyle açık hatta geldik. Bir tur değiştik. Çünkü fazla taş bizim piyon önde olduğumuz pozisyonda fazla taş her zaman rakibe taktik imkan verebilir. Ayrıca size hesaplama yükü verir. Fazla taşla fazla hesap yapmak zorunda kalırsınız. O yüzden birer tane kale değişmek burada piyon önde olan benim için daha iyi olur diye düşündüm. Çünkü sayıyoruz. 5 piyona 6 piyon, 1 piyon öndeyiz ve geçer piyon. O geçer piyonla oyunu kazanmak istiyoruz. İlk fırsatta hatta vezirleri bile değişebilsek bizim için pozisyon iyi gibi. Bilgisayar şu an eşit gibi gösterse de. Yine C5 piyonuna baskı. Çünkü piyon geri rakip piyon geri olduğu için o piyonu geri almak istiyor. Piyonumuzu koruduk. Sürdü. Taş değişimine girmek istemedim. Sürdüm. Atı rahatsız ettim. Atı geri kaçınca şu atı kullanamaması rakibin çok önemli benim için. Çünkü ben 3 taşımı öyle veya böyle organize edip kullanabiliyorum ama rakibim bir türlü kullanamıyor. Kaleyi açık hatta geldik bu sefer. Piyonu bıraktık. Çünkü burada alındığı zaman şöyle bir taktik imkan olduğunu düşünmüştüm. İşte şah çekiyoruz. İşte alırsa burada bunu alıyoruz. İşte şah çekerek geliyoruz. Hani böyle taktik imkanı olduğu için piyonun dokunulmazlığı var diye düşündüm ama alınabiliyormuş. Çünkü yani şah çekişe şahı kaçıp devam edebiliyormuş hayata. Yani buradan pek bir ekmek çıkmıyormuş yine. Ama böyle bir taktik imkanı olduğu için kaleyi açık hatta getirdim. Çok oyun yine eşit görünüyor şu an bilgisayar hesabıyla. Vezirle geldi. Atla geldik. Atı vezir ve kaleyle koruyoruz. Atımız iki piyonumuzu birden koruyor. Yani savunma anlamında, taş üstünlüğümüzü koruma anlamında çok sağlam bir pozisyon elde ettik şu anda. Atla manevra edip C5 piyonumuza muhtemelen işte atı D2'den şu an getiremiyor, kalemiz var ama yani atı bir yerden manevra edip işte böyle böyle işte artık nasıl manevra edecekse olabilir. Yani denemelerde de at çünkü kenarda zaten kötüydü. At F3'te en azından savunma konusunda da çok iyi. Yani şuraya da sıçrayabilir. Onu da deneyebilir. Zaten amaç da oydu. İçeriye dalma fikirleri için Yani burada açık atı değerlendirip buralara dalmak için şarj yapmamız gerekiyor. Yani vezir D8, kare D7'de olması gerekiyor. Ama böyle bir durumda direkt yani şu hamleyi yapmadan vezir D8 oynasak mesela atla gelip bizim şu piyonumuzu saldırabiliyor. Yani bu piyona saldırdığı zaman bizim bu dalma fikirlerimiz, rakip alana dalma fikirlerimiz sekteye uğruyor. O yüzden çok ince bir hamle. Vezir E7'den önce bir tane H6 sürmek, yani atın şuraya gelip atın oraya gelip piyonumuza basmasını önlemek çok ince bir detay. Çünkü bizim piyonumuz savunmasız orada sadece vezir savunuyor. Yani burada onu oynamadan işte şahla gelsek yine kötü. Çünkü yine atla gelip şah çekecek. Ve biz bir hamle kaybetmiş, bir tempo kaybetmiş olacağız. H6 hamlesiyle atın oraya gelişini engelledik. Piyon sürdü. Atı oraya gelemiyor ama en azından o kareye benim taşımın gelmesini engellemek istiyor belki. Öyle bir düşünce olabilir veya bir tempo kaybetmiş de olabilir. Bilemiyorum. Bunun fikrini çok anlayamadım. Ben vezir D8'de planıma devam ediyorum. Dalıyorum. Birer taş değişiyorum. Bu sayede. Dediğim gibi taş değişimleri taş önde olan taraf için avantajlıdır genelde. Ve biz piyon önde olduğumuz için ve bu piyon üstünlüğünü kazanca çevirmek istediğimiz için mümkün olduğunca taşları değişip üstünlüğümüzün üzerine oynamaya çalışıyoruz. Şah kaçtıktan sonra hem atımızı tutmak için buraya geliyoruz. Hem de bu piyonu tutmak için buraya geliyoruz. Başka bir şeyimiz yok. Yapabileceğimiz hamle yok. O mantıklı. Ama burada rakibin bir imkanı vardı. Şah çekiş, kaçış. İşte burada artık bundan sonra eşit gösteriyor pozisyonu oyun. Burada zaten istiyor direkt şeyi, beraberlik istiyor rakip. Burada beraberlik imkanı vardı. Ben de piyonumu sürdüm. Vezirleri değiştirelim dedim. Hani bir numara çekmek istedim. Bir de şah çekiş, kaçış. Ya burada istese sürekli şahla beraberesi vardı. İşte kaçıyorduk. Sürekli şah, sürekli şah berabere oluyordu burada. Burada beraberesi vardı aslında. Şah çekişe kaçtım. Hemen hızlıca berabere yapmak istemedi. Bir piyon fedası yaptı. Önce bir tane şah çektim. Vezirimin F8'e bakmasını istedim. Ondan sonra piyonu aldım. Şah çekti, tekrar kaçtım. Burada tekrar şah çekseydi Yine sürekli şah temasından beraberlik yapma şansı vardı. Yani burada şah kaçtım diyelim. Bir daha şah çekecek. Geldim diyelim. Buradan alacak. Bir daha şah çekecek falan. Ya burada sürekli şah. Sürekli şah, şah, şah. Buradan beraberliğe gidiyor sonuç. Hatta kazanca zorlayabilir bile. Belli olmaz. Benim hata yapmama bağlı. Burada vezirle piyonu alınca bir tempo kaybetti. Bu tempo kaybı ona oyuna mal oldu gibi. Atı aldım. Tabii ben burada yine oyun berabere bitebilir diye düşünürken ben aslında oyunu kaybettiren hamlenin bu olduğunu düşünüyordum. Ama ilk başta şu piyonu aldığı hamleymiş. Oyunu kaybettiren hamle. Sonra kaçınca piyonu sürdüm. Şah çekti tekrar. Bir tane şah çekti. Bu sefer veziri önüne atabiliyorum. Dedim ya F8'e bakmasını istedim vezirimin diye. Burada yine şah çekebilirdi. Deneyebilirdi şansını. Vezirleri değiştikten sonra artık piyon finali zaten yani 4 piyona 4 piyon eşit ama bir at öndeyiz. Bu atımız bize bu oyunu kazandıracak. Rakibi Zugzwang'a aldık. Nasıl? Rakip şahıyla buralara gelse bile atı aldığı an piyona yetişemiyor. Atımız piyonu koruyor. Yani hiçbir şekilde gelse şu piyonu alsa bu piyonla ilerliyoruz. Yani çok güzel bir Zugzwang pozisyonu oluşturur rakip için. Şahımızı önce bir aktifleştiriyoruz. Buraları hızlı hızlı oynadım zaten. Bunu hızlıca buradan taşı alabileceğimi falan da söylüyor ama yani buradan sıkıntı çekmek istemedim. Yani burada atı o pozisyonu bozmak istemedim, atın pozisyonunu. Hemen almadım. O yüzden bir tane piyon şöyle böyle yaptım. Bu şekilde piyonları süpürüp oyunu net bir şekilde rahat rahat burada atı bıraktım. Çünkü atı aldığı an zaten sürüyorum. Bu şekilde oyunu artık teknik kazançla sonuçlandırdım. Bu biraz uzun ve detaylı bir video oldu. Herkese iyi günler, iyi akşamlar, mutlu.